Efendim haftanın ikinci gününe geldik ama yeni yılın ilk günleri, yeni yılın ilk günleri, ilk haftaları geçmiş örneklerine bakıldığında genel olarak sert satışları beraberinde getiriyor. Bu sene öyle olur mu olmaz mı diye sorarken e, Trump'ın başkanlığı bırakmaması ya da bırakırken Amerika'ya çok acı çektirmesi, Biden'ın gelişi falan Amerikan on yıllıkları yükseldi. Amerikan on yıllıklarının yükselmesi demek Amerikan tahviline olan ilginin artması demek, Amerikan dolarına olan ilginin artması demek. Halbuki Amerikan dolar endeksi çok hızlı aşağı gelmişti. Piyasalar rally yapacak mı yapmayacak mı derken gelişen piyasa para birimleri dahil e, pek çok önemli varlık e, sınıfında satışlar gördük. İşte ne oldu? Cuma günü yüzde yediyi aşan satışlar e, gümüşte ve altında ve ardından dün çok şişmiş olduğu düşünülen ama benim anlamadığım e, Sayın Hocamız Burak Arzova'nın ise hem anladığı hem de zannederim trade ettiği Bitcoin'de <laughs> çok hareketliliklere neden oldu. E, hocam ne dersiniz? Öncelikle bir şeyden başlayalım. Şimdi bu bir hafta, on gün, iki hafta, üç hafta neyse bu on yıllıklar hareketi olacak ve piyasada böyle bir işkence durumu olacak gibi gözüküyor. Yani dolar T L işte bakıyorum yedi elliye falan geldi. Oradan bir tutunuyor. Ama e, borsa daha güçlü olmaya devam ediyor. Fakat dediğim gibi bir işkence var ortada. Bu işkencenin nedeni ne, ne kadar sürer? Dolar güçlenecek mi, güçlenmeyecek mi?
Yani şimdi evet on yıllıklara bakıyoruz. Geçen hafta da birazcık on yıllıklar üzerinde konuştuk. on yıllıklar önemli çünkü Amerika'da temel e, yönü göstermesi açısından en önem verdiğimiz göstergelerden bir tanesi. Ama on yıllıklardaki o yukarı yönlü hareket ne demek? Yani insanlar elindeki tahvilleri satıyorlar ve sonuçta tahvillerin fiyatları yükseliyor. Peki bu yükseliş neden oluyor? Yani enflasyon beklentisi mi acaba bozuldu Amerika'da? Aslında bunu tam olarak göremiyoruz. Çünkü enflasyonda e, çok yukarı yönlü bir hareket yok. Zaten Fed'in bu seneki tanımlaması da enflasyon için ortalama yüzde ikiye geldiğinden dolayı burada bir risk olarak gözükmüyor. Peki neyi fiyatlıyor? Yani bu fiyatlama bize neyi gösterebilir? Bence e, Amerika on yıllıklarının yükselişi bir faiz arttırımını falan e, şu an için fiyatlamıyor. Belki bunu ileride konuşabiliriz. Bundan tam e, noktayı koyamam. Ama şu anki fiyatlama iyimserliği fiyatlıyordu. En azından işte aşının Amerika'da yüksek hızla devam ediyor olması, birçok ülkede aşılamanın başlaması, bu aşılamanın etkisiyle ticaretin tekrardan açılabilecek olmasının verdiği ümit. Bunu nerelerden gördük? Mesela e, diğer e, emtia fiyatlarında bunu çok gördük. Mesela bakırda, bakır özellikle ticaretin önemli unsurlarından bir tanesi, oldukça yükseldiğine şahit olmuştuk. Dolayısıyla Amerika on yıllıkları iki yıllık farkı bir anormalliği bize işaret etmiyor. Keza gene Amerika on yıllıklarıyla Avrupa'nın özellikle Alman on yıllıklarına falan da baktığımızda orada da bir anormallik yok. Dolayısıyla bu sadece genel itibariyle böylesine bir iyimserliğin fiyatlandığı bir hava gibiydi. E, bunu niye peki kurda göremedik? Yani normalde e, bunun kurda e, Amerikan e, doları üzerinde, yani dolar endeksi üzerinde etkilerini çok daha erken belki görmemiz gerekebilirdi. Ama orada da işte temelde e, Biden'ın uygulayacağı politikaların birazcık daha e, aslında harcamalara uygun olmakla beraber vergiye yönelik olarak da şirketleri bir parça zor durumda bırakacağına yönelik beklenti vardı. Yani aslında her şey Trump'ın e, insanlara yürüyün bu Capitol Hill'e diyene kadar son derece iyi gidiyordu. Fakat ne zaman ki bu e, kendine göre isyancılar ama Amerika'ya göre e, terörist olarak adlandırdığı bu grup gelip de senatoyu işgal etti. Oradan sonra her şey tersine dönmeye başladı. Burada iki tane önemli nokta olduğunu düşünüyorum. Bir kere Amerika'daki varlık hareketleri, özellikle e, teknoloji hisseleri ağırlıklı bir yükseliş vardı ki bu e, daha evvel de birçok kere bahsederken büyümenin K şeklinde olabileceğini, bu K şeklindeki büyümenin teknoloji şirketleri üzerinden gidebileceğini söylemiştik. E, Trump'ın hesaplarının hem Facebook hem de Twitter üzerinden yasaklanmış olması başka bir tartışmayı ortaya açtı. Yani tamam, şahıs olarak bir kişinin hesaplarını belki e, teröre özendirdiği için ya da şiddete yönlendirdiği için yasaklanabilir. Ama resmi Amerikan başkanının resmi hesabının yasaklanabiliyor olması farklı bir tehlikeyi de ortaya koyabilir ki e, bence üzerine tartışılan konu bu. Bunun arkasından hemen Merkel'in açıklaması gelince, bunu endişeyle izlediğini söyleyince, Fransa'dan bu açıklamalar gelince o zaman şöyle bir şey ortaya çıktı. Acaba bu teknoloji şirketleri çok büyüyüp gerçekten ülkeler içerisindeki siyaseti de yönlendirebilecek pozisyona mı gelmeye başladılar? Ve nitekim Facebook'un bir açıklaması daha oldu. Biliyorsunuz Cumhuriyetçilere, özellikle bu Trump dönemindeki kampanyaya katılanlara yönelik olarak da iş vermeyeceğine yönelik bir açıklaması. Yani sermaye siyaseti yönlendirmeye başladı. Endişenin kökeninde bu var. Bence en önemli konu bu. Zaten e, biz bunu biliyorduk.
Evet.
Yani sermaye siyaseti yönlendirir ama bu kadar açık bir şekilde bir yerden alıp bir yere veriyor olması endişeyi tetikledi ve öncelikle e, bence bu e, altın ve e, şeydeki e, gümüşteki hareketin temel nedenlerinden bir tanesi hem kar realizasyonu için gerçekten bir fırsat oluşturdu bu ortaya çıkan Amerika'daki e, hareketler. Ama arkasından özellikle borsaların Amerika'da düşmesinin ve dolara tekrardan e, yönlenilmesinin sebebi teknoloji şirketlerinin yaratmış olduğu ekonomi üzerindeki baskı. Yani oradan insanlar çekindiler ve tekrardan güvenli varlık olarak dolara yönlendiler. Ben bunun çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yani üzerinde daha çok konuşabiliriz bunun.
Heh. Şimdi e, valla ben bu konuyu e, sizinle bir akşam oturalım. O yirmi iki yirmi ikilerden lütfen bir tanesine siz katılın. Uzun uzun konuşalım. Neden? Hakikaten ağzımın suyu akıyor bunu konuşurken. O kadar hoşuma gidiyor ki çok da uzun konuşmak lazım bence bunu. Ama şimdi biz öyle konuşunca E, çok adetim değil ama birkaç tane e, şeye eleştiriye cevap vereyim. Bu ekonomistler hiçbir şey bilmiyor ya. Yani e, yapmamız gereken şey şuradan al şuradan satmak demek. Ekonomist tanımı bu. Ya ekonomist tanımı bu değil bir kere. Yani ekonomist dediğin makroekonomik, mikroekonomik e, verileri değerlendirerek ekonominin gidişatı ile ilgili bir şeyler söyleyen birileri demek, tahminde bulunan. Sizin aradığınız ekonomist değil bir kere arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Siz buradan al buradan satacak diye, satın diyecek trader istiyorsunuz. Şimdi biz size buradan alın buradan satın demeyiz. Diyemeyiz, dememeliyiz. Biz onları istiyorsanız eğer yatırım uzmanlarını arayacaksınız. Biz burada genel tabloyu söylüyoruz. Bir de maşallah herkes her şeyi o kadar iyi biliyor ki bu ekonomistler hiçbir şey bilmiyor. Bizim zaten hocam en çok kabul ettiğimiz şey o değil mi? Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Biz bilmediğimizi biliyoruz en azından.
Ee, yani evet, bu, bu çok eleştiri konusu olur. Çünkü aslında traderları da yetiştirenler bu ekonomistler, bu hocalar.
Ha.
Yani <laughs> netice itibariyle o işin o tarafında da o var.
Ha. Evet.
Ama e, sonuçta e, geçen bir yerde bir toplantıda bir şey izliyordum. Çok da hoşuma gitti. Şimdi bizim yön e, belirleyebilme e, şeyimiz var. E, bir görüşümüz var. Yani nereye gidebileceğini tahmin edebiliyoruz. Ama tabii ki sürekli olarak makine başında bir trader olmadığımız için ve sürekli olarak bu işlerle ilgili e, alım satım yapmadığımız için seviye verebilmemiz bir kere etik olarak doğru değil.
Evet.
Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Aynen.
Mesela Merkez Bankası e, paranın yönünün neresi olabileceğini elinde o kadar çok veri var ki o verilerin hepsini analiz ederek bizden daha nokta atış bilebilir. Ama söyler mi peki?
Değiştirebilir hatta.
Değiştirebilir bile tabii. Ama söyler mi? Söylememesi lazım.
Evet.
Hatırlayın, bundan daha evvel Erdem Başçı kalktı, bir doksan sekiz olacak, bir doksan sekiz mi neydi o zaman kurun değerini ve sabit şu fiyat olacak dedi ve onun çok üzerinde bir değerle yılı kapattık. Dolayısıyla merkez bankaları hedef belirlemez, hedefi koymaz ama nereye gidebileceğini söylerler. Dolayısıyla yönü bilmek, yönü takip etmek bence en önemlisi. Ben öyle olduğunu düşünüyorum her zaman.
Tamam. Şimdi o zaman şuraya geldik. Ee, yani şu konuları geçiyorum. Onları yazıyoruz kenara, konuşacağız. Yani siyaset ekonominin üzerinde ne kadar etkili, ekonomi siyaset üzerinde ne kadar etkili, bu kapitalizm e, aslında para babalarının ülkeyi yönetmesini ve yönlendirmesine neden oluyor. Hatta demokrasiyi, teknoloji de iyidir kötüdür kenara koyacağız. Teknoloji bize nasıl mutlu olacağımızı dahi söyleyecek önümüzdeki günlerde. Biz bunu istemiyor, istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Neyse, işin ilgi çekici konusuna geleyim ben şimdi. Bitcoin. Şimdi, şimdi herkes burada bir balon var mı yok mu e, soruyor. Bir de e, şunu e, söyledim ben geçen gün. Ya WhatsApp bizim verileri alıyor mu almıyor mu tartışmasında. Ya benim görüşüm kardeşim, ya teknoloji kullanacaksın ya kullanmayacaksın. Bir kere benim düşüncem o. Ardından da hani WhatsApp'ı bilmem neyi bu kadar sorgularken Bitcoin gibi regüle olmamış, yani paranız uçar uçmaz demiyorum bir şey ama cüzdanların yok olduğunu gördük. Adamların kaçırıldığını gördük. U S B'lerin falan neyse gördük bunları. Böyle bir ortamda e, teknolojinin içinde olup olmama kararı var. Siz Bitcoin konusunda ne düşünüyorsunuz? Onu çok merak ediyorum.
Ya bir kere e, çok yeni bir enstrüman. E, bunun için bir para mı, ödeme aracı mı yoksa varlık mı, bunların hepsi tartışma konusu. Paraya doğru giden bir süreci var. Yani para olabilmesi için bir kere çok geniş bir alanda kabul görmesi lazım. Bizim ülkemizde daha henüz bu mümkün değil ama bazı ülkelerde mesela Amerika'da falan birçok yerde Bitcoin ile ödeme yapabiliyorsunuz. Avrupa'da işte bir otele girdiğinizde Bitcoin ödemeyi kabul edebiliyor. Bence bir şeyin para olarak kabul edilebilmesi için bunun bir muhasebeleştirilmesi gerekiyor. Yani muhasebeleştirilme işini yapamıyoruz.
Evet.
Mesela dolarla yaptığımız satışı muhasebeleştirebiliyoruz ama Bitcoin'le yaptığımızı muhasebeleştirmiyoruz. Bunun için en önemli hususlardan bir tanesi regülasyonu çok e, zor olan bir alan. Ve aslında birçok insanın da Bitcoin'i tercih etmesinin sebebi bu regülasyonun olmaması. Yani netice itibariyle e, ben Bitcoin'i aldığım zaman buradan bir transfer yaptığımda bir başka hesaba bunu normal banka yoluyla yapsam dünya kadar para öderken Bitcoin'le bunu sadece bir emir vererek çok belki e, aracı bir kurum kullanıyorsam çok çok düşük bir maliyetle yapabiliyorum. Ya da paranın kaynağının belki de belli olmuyor olması insanlar açısından en cazip olan unsurlardan bir tanesi. Ha, bizim ülkemizde niye cazip geliyor? Ben şundan dolayı düşünüyorum. Çünkü bizim ekonomimiz kayıt dışı bir ekonomi. Çok ciddi miktarda kayıt dışı para var. Bu kayıt dışı para niye herkes altına meraklı? Çünkü kayıt dışılığın en kolay kayıt altına alındığı yerlerden biri. Niye çok insan gayrimenkul alıyor Türkiye'de? Bu kadar ev ihtiyacım var. Hayır. Çünkü kayıt dışı paranın yoğun bir şekilde kayıt altına alındığı alanlardan bir tanesi. Onun için Bitcoin de Türkiye'de çok aranıyor. Arama motorlarına girdiğin zaman en çok arananlardan bir tanesi Bitcoin ve buna çok e, ciddi derecede yönelen.
Ya para mı aklanıyor böyle?
Aklanmak değil, sadece kayıt dışındaki paranın kayıt içine sokulmasına bir imkan tanıyor ve seviliyor Bitcoin.
Ama ama ona para aklama demiyor muyuz hocam zaten? Sistem dışında.
Yani para aklama, e, ya evet, yani o para aklama demem ben, şöyle söyleyeyim. Yani kayıt dışındakini kayıt altına almak. Kayıt, para aklama deyince kara paradan geleni temizlemek algılıyorum.
Peki.
Yani kötü bir şey olarak algılıyorum onun için.
Ama bu ama bu gelir de vergisiz bir gelir. Vergisiz bir gelir oluşturmak için ne yapılıyor olması lazım? Bir şekilde vergi kaçırıyor olmak lazım.
E, yani vergisiz geliri severiz biz Türkiye'de. Yani çok insan <laughs> vergisiz geliri sever.
Heh.
Yani bunu söyleyelim.
Bravo. Tamam, aynen.
Hepimiz yapmayabiliriz ama severiz. Yani sonuçta e, muhasebecisine bile insanlar bana bu sene ne kadar az vergi ödeteceksin onu soruyorlar.
Aynen.
Sonu, e, bu işin temelinde bu var. Şimdi Bitcoin'in geleceği var mı? Bana göre çok var. Yani biz sadece olayı Bitcoin boyutuyla bakıyoruz ama kripto currency dediğimiz, yani bu işte teknoloji, blockchain teknolojisi acayip bir teknoloji ve buna en karşı duranlar da şu an Bitcoin'i anlamayanlar.
Hmm.
Bitcoin'i anlamayan kişi ben bunu sevmiyorum kardeşim, böyle varlık mı olur, böyle şey mi olur? Diyorlar ki dayanak varlık yok. Kardeşim peki dayanak varlık Bitcoin'de yok. Dolarda dayanak varlık var mı? Yani şimdi bugün sabahleyin bu konuyu hiç konuşacağımızı bilmeden sadece verileri aldım. Diyor ki Fed bilançosunda altı sıfır bir iki bin yirmi bir, yani altı e, Ocak haftasında ne kadar olmuş şeyin e, Fed'in bilançosu yedi nokta üç trilyon.
Peki yirmi sekiz Ağustos'ta ne kadarmış? üç nokta yedi trilyon. Ya neredeyse dört trilyon artmış e, Ağustos'tan bu zamana kadar. Bunun karşılığı var mı Amerika'da? Doların karşılığı var mı? Ya da işte iki bin yedi iki bin sekiz krizinden önce e, iki bin yedide sekiz yüz yetmiş milyon dolarmış Fed'in bilançosu. Krizin başlamasıyla beraber dört buçuk trilyon dolara çıkmış. Bunun da karşısında bir şey yok. Ama ne var? Doları niye herkes itibarlı, niye herkes şu anda dolara koşuyor? Çünkü biliyor ki arkasında güçlü bir Amerikan hükümeti var. Yani Amerikan devletinin adını satın alıyor aslında. Çünkü paralar bir borç senedidir. O, o ülkenin o e, borç senedini ödeme kabiliyetini satın alıyor. Diyor ki adam, dünya yıkılsa bu Amerika bu dolara hiçbir zaman zarar verdirmez. Onun için dolar her zaman en güvenli varlıktır. Şimdi cryptocurrency dediğimiz bu e, şeyde, Bitcoin'de, Ether, Ethereum'da falan, Ripple'da bunlar sorun. Yani bunu kime göre biz e, alacağız? Yani diyelim ki bu düştü, işte yirmi bin, yüzde yirmi değer kaybetti ya da yüzde kırk değer kaybetti ya da sıfıra indi. Kim duracak bunun arkasında? En büyük sıkıntı bu. Ama gelişecek.
Piyasa yapıcı kim?
Evet, yani zaman içerisinde bu gelişecek. Çünkü düşünün ki işte Bretton Woods sistemi gelinceye kadar e, altın standardı varken oradan dolar standardına geçildi. Onun tarihi de şurada kırk yıllık, elli yıllık tarihten bahsediyoruz. Oysa Bitcoin'in tarihi burada on yıllık bir tarihi bile hemen hemen yok. Yani o kadar bile. Onun için bana göre gelişecek. Yani bu inişler çıkışlar e, olası unsurlar. Burada panik yapmamak gerekiyor. Bir tek burada dikkat edilmesi gereken şey var bana göre. Ben de kendi çapımda küçücük de olsa Bitcoin alıyorum. Çünkü insanlara konuşurken bendeki olmayan bir varlıkla konuşursam en büyük sahtekarlık olduğunu düşünüyorum. Batıyorsam ben de batıyorum, çıkıyorsam ama herkes kendi şeyine göre, cüssesine göre batabiliyor. Onun için diyorum ki ben, yani Bitcoin en büyük dikkat edilmesi gereken husus şu. Satarken herkes bir anda satmaya başlıyor. Mesela dolarda böyle olmuyor.
Hmm.
Karşı duran ya da ona karşı alınmış pozisyonların olduğu organize piyasalar var. Ama Bitcoin'de organize bir piyasa olmadığı için o düşüşü durduramıyor. Alırken de herkes toplu halde almaya başlıyor. Dolayısıyla inanılmaz derecede bir alış söz konusu. Ee, ben gene tekrardan e, Bitcoin'in bu kar realizasyonunu onlar da fırsat gördüler. Çok ciddi miktarda yükselmişti. O yükselişten bir kar elde edildi. Şimdi tekrardan bunun geleceği olduğu için ben gene oradan bir e, alan insanlar grubu olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi mesela e, geçen gün e, oğlum bana dedi ki e, baba dedi kızma ama dedi sen de Bitcoin yok mu dedi. E, ya vallahi dedim çok yani şanssızlıklar oldu. Ben istediğim yerden alamadım. Ondan sonra çok hızlı yükseldi. E, şu anda da yok bende dedim. E, ondan sonra şimdi ben e, C N B C'de de e, kameramanlar bana hisse senedi sormaya başladığında hani son kullanıcıya yaklaşmışız gibi diye düşünürdüm.
Çocuğum sorduğu zaman bir, bunun herkes tarafından bilindiğini anladım ve bir kere realizasyonu olur mu olmaz mı noktasında korktum doğrusu. İki gün önce sordum. Ama bir yandan da sizin söylediğinizi e, şöyle doğrular bir şey. Eğer gençler bunu soruyorsa, ki onlar gelecek ve buna ilgi duyuyorlarsa bunun bir geleceği var. Ama burada milyon dolarlık soru şu. Rezerv para dediğimiz şey Amerikan doları, arkasında Amerikan ekonomisi ve esasında Amerikan ordusu var. Bitcoin gibi bir para biriminin şu anda çok küçük zaten. Ama işte altına kafa tutuyor, altına gitmiyor da Bitcoin'e gidiyor diyorlar. Ondan sonra önce altına kafa tutacak, sonra da Amerikan dolarına kafa tutacak bir durum olduğundan bahsediliyor. Hikayeyi çok uzatmayayım ama Lagarde'ın I M F başkanı olduğunda onun önemli çalışmalarından bir tanesinin kripto paralar olarak üzerine olduğunu biliyorum. Ardından da Avrupa Merkez Bankası Başkanı oldu. Burada bir şeyler olacak. Ee, hani yine uzun uzun konuşuruz. Bence o dijital paraların da arkasında yine Amerika olacak gibi geliyor bana. Böyle baktığınız zaman yani Bitcoin'de evet pozisyon alalım, e, geleceği var ve fakat çok ciddi oynaklıklar görebiliriz önümüzdeki dönemde ve Bitcoin özelinde değil ama coinler özelinde iş böyle çok beklenmedik riskli yerlere gidebilir mi sorusuna ne dersiniz?
Evet, zaten yani bu büyük kazancı büyük riskle alıyoruz. Sonuç itibariyle alırken bunun e, hiçbir varlıkta sonsuza kadar yükseliş ve hiçbir varlıkta sonsuza kadar düşüş olmuyor. Ama burada önemli olan şu, evet ben de inanıyorum yani Amerikan doları belki e-dolara geçecekler. İşte İsveç e-krona geçiyor. Birçok ülke geçecek. Ama burada şöyle de bir şey var. Yani Amerika'nın bu büyük para üzerindeki gücü ve finansal piyasaları bir anda bir taraftan alıp bir tarafa çevirebilme yetisine karşı olan milyonlarca, milyarlarca insan da var dünyanın birçok tarafında. Ve bunların hepsi de aslında bundan dolayı ve takip edilmemek ya da işte ne bileyim Amerikan dolarına karşı bir alternatif yaratabilmek açısından da Bitcoin'e gitmiş durumda. Şöyle bir örnek vereyim. Hani Bitcoin'le çok alakalı olmayacak ama ba- ba- bağdaştıracağım. Mesela e, dünyada İslami bankacılığın en iyi yapıldığı ülkelerden bir tanesi İngiltere. İngiltere'de çok ciddi fonlar var. Yani bu e, katılım bankacılığına İngiltere inanılmaz önem veriyor. Arap dünyası paraları buraya götürüyor. Ama İngiltere'de normal anlamda yani hiçbir şekilde Müslümanlıkla alakası olmayan, haram helal falan bunları hiçbir şekilde bilmeyen e, çok ciddi miktarda kişi de Körfez Savaşı'nda Amerika'ya olan karşıtlığından dolayı Amerikan bankalarından paralarını çekip katılım bankalarına yatırdılar. Ha diyebilirsiniz ki ne kadar bunlar Amerikalı değil, katılım bankaları ne kadar, hepsi aslında Arap ülkelerinin birçoğu Amerikan güdümünde, onu tartışmıyorum. Ama bu bir tepki olarak böyle bir şeyin içerisine girdiler ve mevduatları arttı. Şimdi Bitcoin'deki olayda da biz bu e, zikzakları çok göreceğiz çünkü oturmadı. Ama benim de en büyük referansım gençler inanılmaz derecede bu konuya ilgililer.
Bu konuyla ilgili çok konuşuyorlar. Bugün ceplerine, cep telefonlarıyla e, hiç kendi ceplerinde para taşımadan dünyanın herhangi bir tarafında sadece Bitcoin e, satan ve Bitcoin kabul eden mağazalarda hayatlarını sürdürebilmenin kolay olduğunu ve bunu da elektronik sistemle yapabildiklerini gördüler. Onun için Bitcoin'e çok fazla farklı kesimlerden talepler var. Bunlardan bir kısmı masum, tabii ki bir kısmı masum değil. Ama kara para dediğimiz olayın aklaması dolarla da yapılıyor. Yapılmıyor mu bugün? Dünyanın her tarafında dolarla kara para aklaması yapılıyor. Yani bu e, sadece bence buradaki temel e, hareketler regülasyona uğrayan bir piyasanın olmamasından dolayı. Eğer bir regülasyon sistemi olursa, yani bunun bir borsası, bütün paraların regüle bir biçimde bu borsa içinde alınıp satılabildiği bir uluslararası küresel bir yapı kurulabilirse o zaman bence hiçbir paranın Bitcoin karşısında şansı yok. Yani mümkün değil. Eğer böyle olmasaydı mesela işte Facebook böyle bir para birimine, kendi para birimine girmek istemezdi. Bugün Venezuela'nın tek kurtuluş yolu e, elektronik paradır. Elektronik para olmazsa Venezuela'nın ha- bütün hali bitmiş durumda. Her şey kesilmiş durumda.
Evet. Bence çok uzun ve güzel konuşmamız gereken bir konu bu. Yani siz anlattıkça aklıma sorular, deli sorular geliyor. Yani işte bu işte özgürlük var. Ee, satılmış, satın alma maliyetleri düşük, friksiyon yok, ee, düzenleme yok. Onun için de talep var noktasındaki bir e, durumun değişmesi, arzın birinin, talebin birinin kontrolüne ya da Merkez Bankası'na, devlete geçmesi gibi durumların yaratabileceği oynaklıklar da bana aynen şunu hatırlatıyor. Hani Türkiye'de çok iyi bir yere gidecek de Avrupa Birliği ile ilişkileri düzeltecek. Onlar önce bir aşılsın. Amerika ile S dört yüzü Halk Bankası'nı konuşacak, iyi bir yere gidecek de. Yani benim için en iyi yapılacak Bitcoin Türkiye. Ama Bitcoin'in de Türkiye'nin de önümüzdeki günlerde yapısal o sorunlarını çözmesi lazım. Umuyorum Türkiye'de Bitcoin kadar hızlı yükselir ya da yavaş yavaş yükselilebilir ama sürdürülebilir bir büyümeye gelir. Hocam çok, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar uzun uzun konuşalım bu konuyu. Görüşmek üzere.
Konuşalım mutlaka.